Merhaba arkadaşlar. Kopmop Gaming'in yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Ben Yunus Emre, yanımda her zamanki gibi Epic Fail oldu.
Minecraft 1.6.2 arkadaşlar, oyunu çok beğendim. At var. Oyuna at gelmiş.
Eşek gelmiş. Eşek de gelmiş lan. Eşek de gelmiş. Eşek oldu eşek.
Oyuna eşek de gelmiş.
Koşamıyorum ben. Aa bak aga, gözlem kulesi.
Nasıl çıkacağız yukarı?
He? Çıkma abi, orada kalsın evini kaybedersek. <gasps> Ha siktir. Epic fail.
Ne oldu, ne yaptın?
Şey yüklemedim, minimap yüklemedim aga, evi kaybederiz.
Minimap?
Yüklemedim.
Ya bırak abi ya.
Aga ben acıktım lan. Öleceğim ben. Aga bir dursana.
Ne oldu?
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Aga hangisiyle durduruyor lan video?
Ha, F8.
Hani durmadı?
Hani böyle kırmızı yanan yerler siyah oluyor. Başlat.
Neyle başlatıyoruz? Başlattım başlattım. Evet arkadaşlar döndük. İşim çıkmıştı küçücük.
Bir basma. Bak F8'e bas.
Evet. Aç ayı. Ben de açayım. Ölek mi?
Ölmek de. Hayvan.
Abi ben öleceğim.
Ben ağaçların üstünde dolaşıyorum, hayvan.
Tamam. Ve arkadaşlar bu videodan sonra Counter videosunu Efe çekecektim aga.
Evet, ben çekeceğim.
Ama bundan sonra gelecek. Hemen arkasından gelecek.
Aynen, bir dakika sonra.
Ben niye ölemiyorum?
Ben ağaçların üstünde dolaşıyorum, hayvanlara.
Ben boğulayım ya. Boğulayım boğulayım ya. Oh.
Aa, gözlem kulesini gördüm.
Büyüteceğiz taşta.
Bak ben bir şey
Yaratıcılık modda beyler. Bu niye yeniden doğmuyor ya? Lan hayır. Bu ne yapıyor ya? Benim bilgisayar iyice bok oldu. Oğlum ben niye yeniden doyamıyorum? Epic fail oldu. Lan hay amına.
Kaydetmemeyi öğrendim lan.
Neymiş? Abi ben kapı.
Ne öğrendim? Koordinatları.
Aga ben evet.
Oyundan ayrılmışsın. Niye?
Video şu anda açık. Epic fail oldu çünkü. Bekle gireceğim. Of ya, epic fail oldu abi videoda. Koyacağız mı bunu YouTube'a?
Bilmem.
Bak bok gibi video oldu abi ya. Aga sen çeksene lan bir tane.
Ben çıkayım.
Tamam o zaman. Tamam o zaman.